Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımızda konuk var.
Evet, bugün Ahmet var.
Ahmet var. Sakar Ahmet. Ya arkadaşlar bu yarasalar neden her gün çoğalıyor?
İnşallah. Hı?
Bu yarasalar neden her gün çoğalıyor?
Oğlum onlar yarasa değil ki.
Ne? O İbrahim Tatlıses'i buldum.
Onlar şey.
İbrahim Tatlıses.
<laughs> Cadı var ya.
Evet. Üzerine çıkacağım. Ya hayır reklamının.
Kanka cadı var ya.
Ya arkadaşlar bu nasıl reklam ya?
Çınar.
Ne? Arkadaşlar çok garip bir reklam olduğu için kapatıyorum. Ya bitmiyor bu reklam. Bu nasıl reklam? Allah'ım ya. Üf. Tövbe estağfurullah. Lan hayır bir. Git ha. Ya of Ahmet bu reklam ne ya? Görmediniz duymadınız. Bu nasıl reklamdır Allah aşkına? Tövbe estağfurullah. Ha, üzerine çıkacağım. Üzerine çıkacağım gel. Aa, bu ne nasıl bir şeydir lan bu? Isınlandı.
Çınar.
Sen buradasın demek. Ee.
Çınar.
Oo.
Çınar.
Efendim. Videodayız.
O işte o yarasa dediğin havada uçan.
Evet. Ne?
Onlar hayal diye biliyorum.
Hayalet mi?
Hı hı. Onlar hayalet diye biliyorum. Biliyorum.
Ahmet. Okul sana burada utanacağım bir şey anlatayım mı?
Anladım.
Evet arkadaşlar bugün sınav yaptık. Ahmet elli aldı. Ben yetmiş aldım.
Bir kere de matematik sınavı yaptık. Ben yüz aldım, bu yirmi dört aldı.
Yo.
Bu yirmi dört aldı, annesinin evde. <laughs>
He, bu da elli aldı. İnsan haklarından elli aldı arkadaşlar. Hayır ben böyle reklam. Arkadaşlar ben bir şey yapamıyorum ki böyle. Çok saçma saçma reklamlar çıkıyor ya. Böyle giderse bu seriyi bitiririm bu arada arkadaşlar.
Çınar.
Efendim.
Benim Minecraft'ta şehir yapma part biri izledin mi?
Sen de mi yaptın?
Hı hı. Ben de başlayacağım.
Allah seni ben.
<laughs>
Arkadaşlar içerik hırsızı.
Aa!
İçeri ne yapacak içerik bulamamış, benim içeriğimi çalmış.
Evet, yapacak şey bulamıyorum ki, ne çek?
Hocam mağdurum. Arkadaşlar en son buraya yapıyorduk. Biz konudan sardık vallahi.
Vallahi.
Ahmet yüzünden ben ne güzel videomu çekecektim.
Sen istemedin mi videoya gel diye?
Yo arkadaşlar, bu beni dövdü.
Ya bir git. Çınar şu an tam videonun ortasında kapatsam ne olur? Ne yapabilirsin?
Ee, buraları keserim.
<laughs> Neyse kapat.
Kardeşim bize de arkamızda kişiler var. Kestirecek kişiler var kardeşim. Arkamız boş değil yani. Ben yapamıyor olabilirim.
Lan vi- videoya ses koymayı bilmiyor, bana soruyor.
Ama arkamda birileri var.
Arkadaşlar ben kursa gidiyordum. Yedi buçuk, altı buçukta kurs.
Bu benden dedi ki ses, kanka sesleri nasıl yapıyorsun dedi.
Yoksa gitti bana dedi ki beni arayıp. Tam yolun ortasında.
Sen, ben böyle Ahmet bu nasıl bir reklam? Her dakika sapık sapık reklam çıkıyor.
Shorts'a Shorts'a nasıl ses ekliyorsun, nasıl müzik ekliyorsun diye sordum.
Kanka bak benim telefonda o çıkmıyordu, çıkmıyordu.
Bir de arkamı.
Evet devam ediyoruz. Arkadaşlar ben bir kere video yapmıştım, tamam mı? Telif yedim.
Evet, telif yedik.
Arkadaşlar bu arada bu e, tek Ahmet'le değil, e, ekiple de olacak. Ondan sonra Veli'yle de olacak.
Onlar gelmez ki senin cana.
Kanka o video hazır bile.
What?
Part altı yaptık oğlum biz onu. Anlarsın. Bunu yayınladıktan sonra iki bin yirmi dörde özel çekeceğiz. iki bin yirmi dört, iki bin yirmi dörde özel çektik. Ama
Hoş geldin köylü Kemal, köylünün başkanı, köylünün dostu Kemal.
evet arkadaşlar bende Omnitrix var. İn.
Ama o da onu da kimler ben? Benden aldı onu. Dilendi. O dilenci.
Arkadaşlar bakın. Em, Veli diye arkadaşımızda ben yirmi üçün saati var. Ahmet'te Ultimatrix var. Bende Omnitrix var.
Yo, on, Omnitrix'i bende dilendi. Dilenci bu. Bunun kanalını izlemeyin. Benimkini izleyin. Bu dilenci.
Ahmet böyle yaparsan bu arada bir daha sen de yapma.
<laughs> Şaka yapıyorum şaka.
Dev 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 dev. Unçuk unçuk unçuk. Arkadaşlar bu arada ay ha tamam garanti B V ya. Ama bu da güzel bir reklam değil. Yeter ya. Allah'ım ya. Arkadaşlar telif yemekten artık çok korkuyorum.
Kanka.
Çay ocağına gittim, oralet muzlu. Muzlu yoksa getir bana karpuzlu. Yanında güzel gider fıstık tuzlu.
Yanında çok iyi. Bana şoşlu. Tepedeki kızın ismi şu şu. O senin aşkından gözlerim şaşı. Köpeğim oldun artık gel bana kuçu kuçu. Yeah.
Kanka bir daha tamamen söylesene.
Orada tüm
Tamamen söylesene bir daha.
Yeah. Oralet. Çay ocağına gittim oraletim uydu.
Muzlu.
Koca kanat getir karpuzlu.
Muzlu.
Yanında çok iyi tuzlu.
Fıstık tuzlu.
Çocuk bana şoşlu. Tepedeki kızın ismi şu şu. Oldu senin aşkından gözlerim şaşı. Köpeğim oldun artık gel bana kuçu kuçu. Yeah. Orada muzlu.
Kanka söyleme.
Hmm.
Bak. Yeah. Yeah. Ee, çay ocağına gittim, oraleti muzlu. Muzlu yoksa getir bana karpuzlu. Yanında çok güzel giden fıstık tuzlu. Unuttum lan devam.
Tuzlu. Kanka. Muzlu yap. Muz, muzlu diyeceğim.
Çay ocağına gittim, oraleti muzlu. Çay ocağına gittim, oraleti muzlu. Hayır hayır.
Starbucks'ta
Ya mobil LOL reklamı çıktı lan bu sefer de.
yanında çok.
LOL reklamı.
Ne reklamı?
LOL LOL.
LOL bebek.
Evet.
<laughs> Ar-
Dedim. Arkadaşlar e, harbilan diyeceğiniz futbol terörü part biri çektim. İzleyin. iki dakika oldu.
Bana promise yapsana. Yok ya.
Dururut. Evet arkadaşlar.
Arkadaş
Ahmet ar-
Ya.
arkadaşlar e, sıraya kadar bitireceğim. Ondan sonra part altıyı bekleyeceksiniz. Yılbaşı özel.
Arkadaşlar, Çınar açıklamada benim kanalın adını verir. İki kanalı da verir.
Evet.
Birisi oyun.
Evet arkadaşlar, burada videomuzu sonlandıracağız. Ahmet ne diyor onu dinleyelim.
Hepinize görüşürüz. Çınar'ın kanalı ve benim iki kanalımı da izlemeyi unutmayın. Abone olun ve like.
Arkadaşlar tek bir soru soracağım burada. Ahmet, ikinci kanalının ismi ne?
Hı hı. Benim şimdi kanalımın ismi ne?
Ne?
Biliyordur ne? Ne?
Kanka birinci kanalın Sancak Spor Kickbox, çok kötü bir isim.
Yakaladım.
İkinci
İkincisi Sancak Spor Kickbox iki. Ya Oralet. Çayı gittim oraletim muzlu. Muzu kalmadı size getir bana karpuzlu.
var karpuzlu.
Ya fıstık muzlu.
Yanında çok güzel giden fıstık tuzlu.
Tuzlu değil tuzlu. Soslu değil sos.
Tuzlu.
Yanında çok iyi.
Çay ocağına gittim, oraya muzlu. Fıstık an, muzlu, muzlu, muzlu yoksa getir bana karpuzlu.
Muzu kalmadı. Ben oralet çizdim. Sen nerelisin? Muşlu. Çınar.
Dur. Evet arkadaşlar. Size son bir şey daha söyleyeceğim. Evet öğretmenim. Ee, e, oralet çizdim muzlu. Fıstık çizdim tuzlu.
Hocam
Dur.
o öyle değil. Çer. Hocam ben oraya çizdim muzlu, bir de fıstık çizdim tuzlu.
Sen nerelisin?
Yavrum sen nerelisin? Muşlu.
Şimdi sen öğretmen ol. Hocam ben oralet çizdim muzlu. Fıstık çizdim tuzlu.
Yavrum sen nerelisin?
Muşlu.
Muşlu. Muş.
Evet arkadaşlar, part altıda tekrardan buluşacağız. Kendinize iyi bakın. iki bin yirmi dörtte görüşürüz. Seneye görüşürüz. Ahmet sen de bay bay de.
Bay bay Çınar'ın kanalına ve benim iki kanalımda abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoyu izlemeyi unutmayın.
Görüşürüz.